Evet, e, bugün yani Bandırma karşılaşması zor bir karşılaşma. Sadece rakiple değil, aynı zamanda e, stadın bulunmuş olduğu e, konum, yani rüzgarın ne kadar etkili olduğunu e, bilerek yani biliyorduk. E, ve e, birinci devreye rüzgarı arkasına alan takımın avantajlı bir durumda başlayacağını e, e, tahmin ediyorduk daha doğrusu ve maç esnasında da bunu çok net bir şekilde gördük. E, çünkü e, rüzgara karşı oynamanız çok e, kolay olmuyor. E, buna rağmen ilk devre gayet iki takım da kontrollü oynadı. Çünkü çok fazla biz de pozisyon vermedik ama pozisyona kendimiz de çok fazla e, girmedik. Ortada e, geçen bir karşılaşmaydı. E, son dakika Diamande'nin sakatlanmasından sonra orta sahada e, biraz e, dengemiz e, e, dengemizi yani düşürdük daha doğrusu, biraz dengemiz e, bozuldu. E, ve e, son dakikada e, ilk devrenin son dakikasında e, yemiş olduğumuz gol e, tabii rakibin motivasyon açısından çok e, doğru bir zamanda geldi. E, bizim açımızdan da e, kötü bir zamanda geldi. İkinci devre oyunun e, ilk devrenin tam tersi oldu. Biz biraz daha fazla topa sahip olan takım olduk. Biraz daha e, etkili olmaya çalıştık. O kadar e, duran top kullandık ama duran topları rüzgarın e, avantajını kullanaraktan veya değerlendirerekten kullanamadık açıkçası. E, bu konuda eksik olduğumuzu söyleyebilirim. E, ve on sekiz etrafında son tercihlerimiz, son paslarımız, son inisiyatiflerimiz, bunlar da çok doğru değildi. İkinci gol, yani risk almış olduğumuz bir dönemde, çünkü maçın son dakikalarına doğru bir bir yakalayan derken rakibimizi kontraya yakaladı ama ona rağmen yemememiz gereken bir goldü. Çünkü defansif olaraktan savunmamız doğru şekilde duruyordu. Orada kalecimizle e, oyuncumuzun arasındaki e, iletişimin veya birlikte hareket etmemenin vermiş olduğu dezavantajla e, rakibimiz iyi bir şekilde değerlendirdi. E, geldiğimizde bu üç karşılaşmanın bizim adımıza e, yani e, neler verebileceğini e, gör, gör, yani görmemiz gerekiyordu. E, ve ondan sonraki milli takım arasında ona göre değerlendirmemiz gerekiyordu. E, İşte Erzurum karşılaşması, oynamış olduğumuz kupa karşılaşması ve bugünkü oynadığımız karşılaşma bazı verileri bize çok net bir şekilde gösterdi. Ee, özellikle sakatlıktan dönen oyuncularımızın çok sayıda olması e, ve e, alternatifsiz, yani bazı bölgeler için söylüyorum, çok fazla alternatifimiz olmaması e, sıkıntılıydı. Ama e, önümüzdeki haftayı dolu dolu geçirip milli takım arasını iyi bir şekilde değerlendirdiğimiz takdirde e, tamamen e, sahada e, planlı, projeli e, ne yaptığını, duran topuyla, oyunuyla, e, e, geçiş oyunuyla neler yapması gereken e, bir takım görüntüsü e, vermemiz gerekiyor. Şu anda onlardan uzağız.
Sorusu olan? Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar.